İleriden başlayabilir miyim? O çocuk oraya ilerledi. Ben şuradan başlayabilir miyim? Onu şuradan şöyle, şuradan şöyle bir şeyler yaptık. Boom. Oradan öyle bir şeyler oldu. Ben kaçırdım abi. Basalım. Basalım devam. Helal lan bana. Helal lan. Çelik yeleğimiz de vardı şurada. Evet siz bey neler neler 25 Türk lirası daha Utku Kalp özlemişsindir. Evet, Utku bayağı özledi ve özlettirdi kendini kardeşim yani onun yokluğunda. Maşallah. Dur bakalım yayın yapabilecek misin bu gece? Abi yaparız ya vallahi, dur deme öyle. Zaten bir sürü internet sorunuyla boğuştuk bugün. Bugün zor bir gün ya. İnterneti olsun şeyi olsun. Yaparız be, ne diyorsun ya? Yapamaz mıyız? Allah hoş geldin. Bak kola kola bu sana gelsin. Lan neyi bıraktım ben? Kar98 bir dakika bir dakika. Yanlış bir olay oldu. Heh. <laughs> İsa abi şarampole aldı. Yapıyor ya o artık fix. Ona karşı koymaya çalışmayacaksın abi. Direnmeyeceksin. Zevk almaya bakıyoruz abi. Ghost'cum çok teşekkür ederim. 50 Türk lira desteği. 50 bitsin için. Eyvallah canım. Buradan vurur muyuz lan? Taner orada mı peki? Ghost 50 bit. İyi akşamlar efendim. Kankam. Eyvallah kankam. Beyler kankam. Hoş geldin yar. Ama ben bunu da alırım ya, ne diyorum? Çaktırmadan alıveririz valla.
Aa, pembe tutamaç mıydı? Oğlum nerede görsem tanırım lan pembe tutamaçı. Bu arada pembe tutamaçta da bir alıp veremediğim var. Bu aralar oyunun en iyi tutamaçı olduğunu düşünüyorum. Ama Beryl'de sadece, M4'te değil. Abi iki tane roket bulursam bir tanesini yukarı at, sonra diğerini de at, havada çarpışsınlar. Helal lan, çok zekice. Manyak fikirmiş lan o. Tuttum kankam o ben o fikri. Güzel atladım abi. Bir dakika lan, buradan değil. Buradan. Daha iyi bir fikrim var abi. Roketleri üst üste koyayım. Ben de üstüne bineyim roketlerin, uçayım. <laughs> Oğlum tam kafasına attım lan çocuğun. Helal lan bana. Ho emmi tut. Ay Allah'ım, şurada fightlamayı hiç sevmiyorum ya. Ne yaptın lan? O Blader'ım hoş geldin. Nefsi adamlar. Nefsi. Nefis. Aha. Kar98 var mıdır ya bu çocuklarda, yoksa geride bıraktığımız Kar98 mi alacağız? Bunu alıverelim. Aa dur, flash bombası. Liti lazım abi. Bu tarz şeyler lazım. Buraya bırakmıştım.
Ama bu bootcamp'ten çıkmak o kadar zor ki. Yani ne zor değil de yani böyle çok açık alan var. Baksana buradan koşarken falan insan 2-3 ağaç bir şey koyar. Ben 38 sana gıcık oldum. Kankam merak etme, ben de sana gıcık oldum. <laughs> Hislerimiz karşılıklı. Abi ben bunu patlattım, patlatmasına da çok ses çıkardık. Ses çıkardık çıkarmasına da. Bunu şurasından alacağım bütün loot'u. Oğlum bunlar ne ya abi, çok seviyorum ben bunları. Ne olur ne olur ne olur birisi çıksın karşıma da şöyle bir roketleyeyim ya. Bir basayım rokete ya. Hadi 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 ne olur. Havaya atsana. Havaya atarsam eğer, dur bekle şöyle atmam lazım. Havaya atsam ölürüm. Ben kendim ölürüm. Şunun çünkü arkasındaki şey patlıyor ya. Eğer duvara doğru yakınsam bana şey yapıyor, çarpıyor mermisi. Ona bir şey geliyor. O ne oğlum? Lan hoş. Aa, Julia ablamızın kar 98'ini buldum lan. Ananı avradını. Julia abla 8x'li falan. Oğlum Sanhok'ta ne arar? Bak bak. Bunun en güzel şeyini bak. Şu skinin en güzel yanı. Öpücük atıyor oğlum kar 98. Lan kar 98. Ben şimdi bu tankı... Ya bu da biz buna flick shot diyoruz. Türkiye'de bunun adı hızlı scope vuruşu. Ne diyorsunuz bilmiyorum. Orada ne diyorlar bilmiyorum abi.
Çocuk kaldır oldur nereye gitti lan? La oğlum o çocuk airdrop'a almaya airdrop diyorum, tanktaki loot'a mı gitti ya? Anlamadım ya. Herhalde tankın içine girdi. Gel lan ona. Abi denk gelir, yollarımız kesişir elbet. Neyse ya, uğraşmayacağım. Yine yapıyorum yapacaklarımı ya maşallah. Uf. Böyle güzel bir win'le başlamamız yok mu peki ya? Ya Sanhok'un en güzel yanı şu anda hani yeni çıktı ya. Millet şey öyle herkes oynuyor şu anda. Herkes sadece bu haritayı deniyor, oynuyor. Ve bu haritayı oynarlarken yani o bot yerlerine insanlar giriyor ve botlar haliyle yok oluyor. Oyunda bot olmuyor. Keşke yine oyunda hiç bot olmasa. Normal oyunumuzu oynasak. Keşke hiç bot koymasalar. 2000 abone olayı ne oldu? Abi ondan vazgeçtim ya. Onlar büyük hayaller abi. İnşallah ilerleyen zamanlarda. Yine denk gelirse ilerleyen zamanlarda yaparız onu. Oyuncu kalmadı, herkes kodda. Ya aslında çok fazla oyuncusu var. Ama hani çok fazla seçenek var. Hani nasıl anlatsam. 4 tane first person haritası var. 4 tane third person haritası var. Bunun aynı şekilde 4 tane ranked haritası var. Yok gerçi 4 tane. 1 2 tane de aynen bir TPP bir de first person ranked var. 10 tane farklı oyun modu var. Yani 10 taneye bölüyorsun şu anda var olan oyuncuyu. O da oyunu çok etkiliyor. Yani map seçmeyi kaldırsalar ya da birkaç tane harita inseler. Aynen bir de 5 normal harita, bir de modlar da var. Arcade mod var, bir de training var. 12 ediyor oğlum.
12 tane oyun modu ediyor nereden baksan. Yani ne bileyim biraz böyle hani oynanmayan haritaları mesela bence şey yapması lazım. Miramar'ı zaten çok oynanmıyor. Miramar'la Vikendi'yi birleştirmesi lazım. Hani Sanhok yeni geldi. Sanhok'la da Karakin'i birleştirecek veya Miramar, Karakin, Vikendi bunları birleştirecek. Ya bir şeyleri birleştirmesi lazım. You know, that's what I'm trying to say. Bitches. Ve siz 200 mü be? 200 Türk lirası be. Helal olsun kardeşim, kesene bereket. Eyvallah eyvallah Vetsiz. Kardeşim arkama dönersem sıkıntı senin için çok büyük ya. Vetsiz kardeş. 200 Türk liralık desteğin için çok teşekkür ederiz. Toplamda ne? 200 lira. Bu ayda 1000 lira. Eyvallah eyvallah. Allah size daha çok versin Vetsiz Bey. Size daha çok kazanmak nasip eylesin. Teşekkür ederiz. Gelmedi tabii Mr. Policeman, hoş geldin. Hey Mr. Policeman. Hep aklıma o şarkı geliyor. Şu çocuğun hayatını karartacaktık. Ne oldu o iş? Yalan oldu. Helal lan. Bana ne oldu abi? Foton gitmiş. <laughs> Olsun abi. Ulan be Utku. Hoş geldin oğlum. Peki Utku nerelerdeydin kardeşim? 3 ay boyunca. Bu ne lan? Niye öyle duruyorsun ki oralarda öyle? Evimi taşımaya çalışıyorsun. Aa, hadi bakalım abi. Kolay gelsin. O işler bana da gelecek yakında. Ben de yapacağım bir 20 gün bir ay sonra. Taşınıyoruz. Ver Allah. Allah'ın izniyle. Dur dur ben bunu Ay seni yerim ben. Şunu hiç takasım gelmiyor ya. Ha, at oğlum o ne? Uzakları varken.
Ah be, var ya zıplayışına denk getiriyordum. İnternet altyapısına dikkat et. Evde fiber internet var ya, gittim gördüm. Zaten ilk olarak dikkat ettiğim şey oydu. Abi ev bakarken ilk kriterimiz fiber. Ondan sonra ne olursa olsun. Defiyor mudur nedir? Ne kill aldı la? Sen buraya geleceksin oğlum. Sen buraya geleceksin oğlum. Bence yanar ya. Ben olsam orada yanardım yani. Yani o molotof bana atmış olsa ben yanmıştım. Aynen. Yerler ahşap ya. Hoş. Bak kırdın kırdın. Gaz değil mi lan orası? Oğlum gaza girdi lan çocuk. Çocuk gaza geldi lan. Çok gaza geldi. Benim bir öndeki eve doğru gitmem lazım şu anda. Seni ne kadar vurmak istediğimi biliyorsun ama maalesef hayat şartları, oyun şartları. Direkt medi basalım verelim ya. Keşke de smoke atmasaydım. Şimdi o smoke'ları kullanarak benimle aynı yerden adam gelecek. Zaten duyuyorsun şu anda fight'ı. Aa helal lan, öldürdü oradan vektörle. Helal lan vektörlü. Hadi bir öpücük var da şans dile bana. Ben bu kar98 skin'i aldığımda durmadan öpüşeceğim herhalde, bunu anlıyorum. O ne yapıyorsun lan siz orada? Hadi abi. Ben safe'de miyim ya? Şu öndeki ne? O hangar leş.
Çorabını giy lan. Çorabını giy lan. Kokuyor lan bu. Köşeye kadar gitmemiz lazım ya. O çocuk bana ne ateş neyle sıkıyordu lan, çok merak ettim yani. 4 mü? Helal lan. Kanka bir git de bir ses kasak ya. Ne yapıyorsun oğlum orada, salak mısın? Oradan gidilmiyor. Yapay zeka. Aa, tıkandı ya orada bir de. Aşkım ne yap? Sen salaksın sen ya. Yemin ediyorum <laughs> salaksın sen ya. 212. 212. Vedat abi. 1000 Türk lirası gönderiyor. Selamun aleyküm. İyi geceler diyor. Abi eyvallah, aleyküm selam. Seyirler, iyi geceler, hayırlı geceler abi. Çok teşekkür ederim. 1000. Allah'ım dile kolay 1000 Türk lirası desteği için. Öyle bir timingde geldi ki o. Heyecan bastı şimdi. Heyecan en heyecanlı yerde geldi. Double heyecan olduk. Ne yapıyorsunuz oğlum? Bir tane bombam var ya, onu da boşa harcamayalım. Dur bakalım, şu oyunu bir dinlemek lazım şimdi burada. Boşa harcamayacağım şu anda burada yatarsam. Aa, onu yapma, onu yapma işte.
Onu yapma işte kanka. Lan safe'te miyim ya burada? Uh. Uh. GG's. Nice nice nice.